بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذه الحلقة التي نعرض فيها فيديوهات لأميت أوزداغ يطالب فيها بقتل ملايين الأتراك لأنهم مسلمون.
Ümit Özdağ'ın sırf Müslüman oldukları için milyonlarca Türk'ü öldürme çağrısını işleyeceğimiz bölüme hepiniz hoş geldiniz.
فيقول في الفيديو يجب ذبح جميع المنتسبين للجماعات الدينية اللي هم مسلمين الدين، هكذا تدار الدولة.
Bir videoda dini gruplara bağlı herkesin katledilmesi gerektiğini söylüyor. Bunlar dindar Müslümanlardır. İşte devlet böyle yönetiliyor.
السؤال: ماذا لو قال يجب ذبح جميع المسيحيين الأتراك اللبنانيين؟
Soru şu, eğer tüm dindar Hristiyan Türklerin öldürülmesi gerektiğini söyleseydi, bu sözleri söylediği anda hemen tutuklanmaz mıydı?
كانوا اعتقل في نفس اللحظة التي قال فيها هذا الكلام.
Eğer Türkiye'deki Yahudilerin öldürülmesi gerektiğini söyleseydi hemen tutuklanırdı.
لو كان قال يجب قتل اليهود كان اعتقل، لكن انه يقول يجب قتل المسلمين، فالشعب التركي يا جماعة شعب مضطهد والله، يحرض على ذبح ملايين من الأتراك والمسلمين، والجهاز الإداري للدولة لا يرى ولا يسمع ولا يتكلم، كيف لا يعتقل؟
Arkadaşlar ancak o Müslümanların öldürülmesi gerekiyor. Türk milleti mazlum bir halktır. Sesini çıkaran yok. Milyonlarca Müslüman Türk'ün katledilmesi için teşvik ediyor. Devletin yönetim organı görmüyor, duymuyor ve konuşmuyor. Nasıl olur da tutuklanmaz? Biz Yahudi ve Hristiyan kanını dökmek haramsa, her masum insanın kanının akıtılması haramsa Müslüman kanı da haramdır diyoruz.
احنا بنقول كما ان دم اليهودي محرم ودم المسيحي محرم ودم كل إنسان بريء محرم، فان دم المسلم أيضا محرم. انظروا حضراتكم، ثم يقول في الفيديو، يقول نتكلم بوضوح، المسلم الجيد غير قادر على أن يصنع صاروخ.
Bakın burada şunu diyor, açıkça söylüyor. İyi bir Müslüman füzeyi icat edemez.
المسلم المتدين لا يستطيع أن يصنع صاروخ.
Dindar bir Müslüman füze yapamaz diyor.
هل كان يستطيع أن يقول اليهودي الجيد لا يستطيع أن يصنع صاروخ؟
İyi bir Yahudinin roket yapamayacağını söyleyebilir miydi peki aynı şekilde? İyi bir Mesih'in roket yapamayacağını söyleyebilir miydi?
هل كان يستطيع أن يقول المسيحي الجيد لا يستطيع أن يصنع صاروخ؟
He?
ثم يقول ذهبنا إلى إسرائيل ككادر هو وجماعته لكي يتعلموا، أخذنا تدريبات.
Eğitim almak için kadro olarak İsrail'e gittiğini söylüyor burada da. Eğitim aldık diyor.
تعالوا نشوف.
İzleyelim.
Ümit Özdağ ve Zafer Partisi İslam düşmanıymış. Bu büyük bir yalan. Ya açık söyleyeyim, iyi bir Müslümansan roket yapamazsın.
Bütün tarikat mensuplarını kılıçtan geçiriyor. Devlet böyle yönetilir. Devlet böyle yönetilir.
LGBT artılar.
Bir şey söylemeye hakkımız yok. Bu bir tercih.
Evrim teorisini bilimsel bir teori olarak ders kitaplarına koyacağız tabii ki.
Yahudi diyorlar. Savunma sanayi alanında şu anda 20 seneden beri vasatın altında dini bütün insanlar alınıyor. Ümit Özdağ Mossad ajanı diyor. Evet, İsrail'e gittiğim zaman hep kadro olarak eğitim, yani belirli bir... Evet, İsrail'e gittiğim zaman hep kadro olarak eğitim, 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 hep kadro olarak eğitim, eğitim, eğitim. Mossadçılarla görüşmüş olabilir miyim? Tabii görüştüm canım.
Ümit Özdağ Türk, Yahudi veya Hristiyan vatandaşları için bunu söyleseydi, tutuklanıp cezaevine konurdu.
لو قال أميت أوزداغ هذا عن المواطنين اليهود الأتراك أو المسيحيين الأتراك كان اعتقل وذهب للسجن. كان زمان حزبه جرى حله، لأنه حزبه بيقوم على الإبادة العرقية للمسلمين.
Partisi de kapatılırdı. Çünkü partisi Müslümanların yok edilmesi temeli üzerine kurulmuş. Bu halkı yok etmek istiyor.
الشعب التركي شعب سوف يبيد المسلمين، يعني يريد إبادة هذا الشعب.
Amacı budur.
خطته النهائية طرد الأتراك من الأناضول كما طردوا المسلمين الأتراك من تراقيا، من اليونان ومن البلقان ومن بلغاريا ومن قبرص والقرم.
Nihai planı Türklerin Anadolu'dan ebediyen sürülmesidir. Tıpkı Türklerin Yunanistan'dan, Balkanlardan, Bulgaristan'dan ve Kıbrıs'tan sürülmeleri gibi şimdi Ümit Özdağ aynı şeyi yapmak istiyor.
الآن أوزداغ يفعل نفس الموضوع، كما أحاول طرد المسلمين من الأندلس يفعل نفس الموضوع.
Müslümanların Endülüs'ten çıkarıldığı gibi aynı şeyi yapmak istiyor. Maalesef ki Türk devletinin bürokrasisi düşmanlık ve öldürme çağrısı dindar Müslümanlara yönelik olduğu sürece ve din eksenli yok etmeye çağrı yapıldığı sürece, hedefte Müslüman olduğu sürece devlet bunu görmez.
وللأسف الجهاز البيروقراطي في الحكومة التركية طالما الاعتداء والدعوة للإبادة للمسلمين دعوة على الإبادة على أساس الدين، طالما المسلم مسلم والمستهدف مسلم، فنحن لا نرى. نزور حضراتكم.
Arkadaşlar gelin izleyelim.
طيب هنا حضراتكم دي أستاذة أوزداغ إسرائيلية من جامعة تل أبيب، وهي بتعمل مع الموساد الإسرائيلي، وتقول حلم حياتي تقسيم تركيا، طبعا لأن تركيا بلد مسلم، وإنشاء دويلة تسمى كردستان الكبرى، وهي اسمها أوفرا بينجو.
Bu Ümit Özdağ'ın hocasıdır, evet. İsrailli, Tel Aviv'den. İsrail Mossad'la çalışıyor. Diyor ki hayatımın hayali Türkiye'yi bölmek. Tabii Türkiye Müslüman bir ülke. Ve Büyük Kürdistan adında bir devlet kurmaktır. Bu bayanın adı Ofra Bengio.
وهنا أوفرا بينجو حضراتكم بتشرح إزاي هتقسم تركيا وتعمل كردستان، وأصدرت العديد من الكتب، وده هو تلميذ عندها.
Ofra Bengio Türkiye'yi bölmek ve Kürdistan'ı kurmak konusunda açıklamalar yapıyor. Ümit Özdağ'ın öğrencisi olduğu bu kadın birçok kitap yayınlamış.
Yıl 1996. Türkiye, 28 Şubat sürecine hazırlanmaktadır. Hem de iki ülkenin sınırlarını bölerek PKK devletini kurma planları devrededir. Türkiye'ye İsrail'in jandarmalığı görevini layık gören 28 Şubatçılar küresel patronlarından aldıkları talimatlarla piyonlarını bir bir masaya sürmektedirler.
Profesör Doktor Ümit Özdağ. Neden Özdağ konuğumuz?
İçi boş bir özgüven ve sığ suların kaptanı olmanın getirdiği cehaletle konuşmaya başlayan Ümit Özdağ, patronunun adını söyleyiverir.
Tel Aviv Üniversitesi'nden İsrail'in en iyi Irak uzmanlarından saygıdeğer Profesör Ofra Bengio.
Haydi buyurun bakalım. Kimmiş bu saygıdeğer akademisyen Ofra Bengio? Ofra Bengio, hayatını Türkiye'nin bölünmesine ve Orta Doğu'da Büyük bir Kürdistan kurulmasına adamış bir isim. Büyük Kürdistan'ın kurulmasını en çok Amerika ve İsrail'in çıkarlarına hizmet edeceği ve daha da önemlisi Türkiye'yi kontrol altında tutacağı için desteklediğini ifade eden Ofra Bengio, sadece düz bir akademisyen olsaydı Ümit Özdağ'ı ayıplar geçerdik. Peki gerçekte öyle mi? Tel Aviv Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Bengio, bu üniversiteye bağlı Moshe Dayan Araştırma Merkezi'nin başkanı.
Bütün akademik hayatını Kürdistan ütopyasına vakfetmiş, Orta Doğu'nun merkezine konumlanmış, istikrarlı ve güçlü bir Kürt devletinin inşası noktasında akademik birçok çalışmaya imza atmıştır. Kürt Uyanışı, Parçalanmış Vatanda Ulus İnşası ve Orta Doğu'da Kürdistan Zamanı kitaplarının yazarıdır.
זה כמובן האיום של ברית המועצות של הקומוניזם שהשתלט על אותה מפה, אתם רואים, אבל כאשר יש המפה שכבר השתמשו בה בצורה ממש.
Kızıl Milyarder lakaplı Osman Kavala ile Ümit Özdağ'ın ortak noktası kim dersiniz? Cevabınızı duyar gibiyim, evet. Ofra Bengio.
Çünkü İsrail'in en iyi Irak uzmanlarından saygıdeğer Profesör Ofra Bengio.
Osman Kavala'dan Selahattin Demirtaş'a, Salih Müslim'e kadar Türkiye'yi bölmeyi amaçlayan sayısız ismin katıldığı, Abdullah Öcalan'ın telgraf gönderdiği 2014 yılındaki malum sözde Kürt Konferansı'nın en önemli katılımcılarından birisi de Ümit Özdağ'ın saygıdeğer akademisyeni Ofra Bengio'dan başkası değildi. 2015'te Hendek süreci ile arzuladığı Kürt-Türk çatışmasını bir türlü gerçekleştiremeyen küresel çeteler, şimdilerde sığınmacılar üzerinden ülkemizde bir ateş yakmak için eski Türkiye artığı piyonlarını cilalayıp
Mossadçılarla görüşmüş olabilir miyim? Tabii görüştüm canım.
sokaklarımıza sürmüş durumdadır.
Canınız cehenneme sizin. Canınız cehenneme.
Ümit Özdağ'ın saygıdeğer akademisyeni,
Saygıdeğer Profesör Ofra Bengio.
Mossad'ın tepe isimleri ile ülkemizi bölme planları için çaresizce çabalaya dursun, bakın sözde milliyetçi Ümit Özdağ. Türkiye-İsrail ilişkileri için ne söylüyor?
İsrail'le ilişkilerimizin 1990'lı yıllarda olduğu gibi gelişmesi gerektiği inancındayız.
90'lardaki hangi seviye Ümit Özdağ, hangi seviye? Türkiye'ye ameliyat yapılan, İsrail'in jandarması olma görevinin verildiği ve bu uğurda postmodern darbelerin yapıldığı dönemler mi? O günler bir daha gelmeyecek. Türkiye, kendi problemlerini kendi çözme yeteneğine sahip, ne ABD'nin planlarının parçası olur ne de İsrail'in projelerinin figüranı. Sen maşa olmaya devam et
Saygıdeğer Profesör Ofra Bengio.
ama unutma ki ateş söndüğünde, yani işin bittiğinde bu hikayenin yananı sen olursun.
من الغريب أن أميت أوزداغ يظل في الشارع يحرض على قتل الشعب التركي ولا يتم اعتقاله ولا أي شيء خالص.
Garip olan şu ki Ümit Özdağ sokakta Türk halkını öldürmeye kışkırtıyor ve tutuklanmıyor. Ümit Özdağ kim koruyor?
الدولة العميقة في تركيا من يعرقل ويمنع ويوفر الحماية لأميت أوزداغ ويقبل قتل الناس الأبرياء لمجرد أنهم مسلمين.
Türkiye'deki derin devlet. Kim engel oluyor? Koruyor ve kim masum insanların öldürülmesi için çağrı yapıyor? Sadece Müslüman oldukları için.
تعالوا حضراتكم نكتشف أن أميت أوزداغ وحزبه هو حزب لعبدة الشيطان ويقوم بنشر ديانة الشيطان بين الشباب التركي، أو ما يعرف باسم الشامانية، وهي عبادة الشياطين أو الجن والأرواح.
Arkadaşlar gelin şunu ortaya çıkaralım ki hep birlikte, Ümit Özdağ ve partisi şeytana tapan ve Türk gençleri arasında şeytan dinini yayan bir parti. Bu şamanizm olarak bilinen şeytana, cinlere ve ruhlara tapan bir dindir. Burada Abeseyircan'ın bir hesabı var.
هنا حضراتكم في حساب أبي سائرجة يقول: ينتمي غالبية رؤساء المقاطعات والمناطق والمناطق التابعة لحزب أميت أوزداغ إلى هذا الدين الشماني.
Görmektesiniz işte. Teşkilatlardaki il ve ilçe başkanlarının çoğunluğu bu şaman dinine mensup yazmış.
سأقوم بإعداد فيديو حول هذا الأمر، فنحن نواجه بنية عنصرية كاملة على معاداة الإسلام.
Bununla alakalı bir video hazırlıyorum. Tamamen İslam karşıtlığı üzerine örgütlenen ırkçı bir yapıyla karşı karşıyayız.
هنا حضراتكم ده قيادي في حزب أميت أوزداغ يقول إن إحنا بنعبد الشامان وبنعبد الأرواح من السماء.
Şaman dinine tabi olduklarını ve gökten gelen ruhlara taptıklarını söylüyorlar. Evet, bunu açıkça söylüyorlar, saklamıyorlar.
طبعا المقصود بالأرواح الجن، والجن الكافر هو الجن الشيطاني، يعني هذا مذكور في القرآن الكريم.
Ruhlardan kastı cinler, yani kafir şeytanlardır. Bu Kur'an-ı Kerim'de var. Bu münasebette belirtelim ki bu Moğolların dini.
وهذه ديانة المغول بالمناسبة.
Şöyle diyor, Ümit Özdağ Türkiye'yi değiştirmek için bu tanrılar ve ruhlar tarafından gönderilmiştir.
ويقول أن أميت أوزداغ مرسل من هؤلاء الآلهة أو الأرواح كي يقوم بتغيير تركيا، يعني يطرد بقى المسلمين من تركيا.
Müslümanları kovmak için gönderilmiştir.
تركيا 99% من الشعب، الشعب التركي كله
Bu Türkiye'nin %99'unu kovacak demektir.
Yılımız doluyor, yeni gökbörümüz geliyor Ümit Özdağ.
Şaman inancına göre o.
Ha, Gökten inancımıza göre yeni gökbörümüz Ümit Özdağ.
Şaman inancı.
100 yılı doldurmak üzereyiz. Atatürk gelmişti, ulu önderimiz, başbuğumuz. Şimdi yeni ulu önderimiz geliyor. Ümit Özdağ.
أيضا هنا مصطفى شكري المستشار حزب أميت أوزداغ يقول: لسنا مسلمين بل نحن الشماليين، يعني بيعبد الشيطان.
Yine Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şükrüoğlu şöyle diyor. Biz Müslüman değiliz, bilakis biz şamanistiz, yani şeytana tapanlardanız diyor.
هو اسمه مصطفى شكري.
Kaldı ki adı da Mustafa Şükrüoğlu'dur.
تذكرون يهود الدونمة في الدولة العثمانية؟
Şimdi Osmanlı dönemindeki dönme Yahudileri hatırladınız mı?
يعني له أسماء إسلامية.
Onlar da çünkü Müslüman isimlerine sahipti.
يهود الدونمة هم يهود كفروا باليهودية، يهود ملاحدة، كفروا بالله سبحانه وتعالى وبالجنة والبعث وبالقيامة، وقالوا بتناسل الأرواح، وقالوا بأن الروح تتكلم في عياده باسم سبطاي.
Dönme Yahudileri Yahudiliğe inanmayan Yahudilerdi. Bunlar dinsiz Yahudiler. Allah'a, cennete, cehenneme, dirilme ve kıyamete inanmazlar. Ruhların tenasühüne inanırlar. Allah'ın ruhunun kendi liderleri olduğunu, Sebetay Sevi'ye hulul ettiğine inanırlar.
وسبطاي هذا قال: أنا أرواح الله، الله في.
Sebetay Sevi Allah'ın ruhu bana hulul etti ve ben Allah oldum demişti.
المهم الجماعة اليهود في إزمير اشتكوا للسلطان العثماني، السلطان العثماني الدولة العثمانية لم تهتم، وقالت يهود التاجرون فيما بينهم.
Bu İzmir'de oluşan bir cemaat. Yahudiler onu Osmanlı'ya şikayet etti. Osmanlı Devleti ve Sultanı bunu önemsemedi. Yahudilerin kendi aralarında bir mesele dedi. İş o dereceye vardı ki adı Yahudi olan bu örgüt, ki aslında bunlar Yahudiliği inkar eden mürtet Yahudilerdir.
فحتى وصل الأمر إلى أن هذه المنظمة التي كانت يهودية اسمها يهود الدونمة، يعني مرتدين كفروا باليهودية، خططوا لقتل السلطان العثماني.
Osmanlı Sultanı'nı öldürme planı yapmıştı. O zaman devlet bunun bir Mehdilik meselesi olmadığını anlayıp önemsemeye başladı.
فهنا الدولة فهمت أن الموضوع ما ليس موضوع مهدي، لأنه هو ادعى أنه مهدي أيضا، يعني ادعى أنه هو روح الله حلول فيه وأنه أصبح المهدي.
Çünkü aynı zamanda Yahudilerin Mehdisi olduğunu iddia ediyordu.
ونفس اللي حصل مع أردوغان، أن فتح الله جولان قال أن روح الله حلت فيه وأنه أصبح المهدي، وهي صفة المهدي أمر بقتل أردوغان، وهذا الذي حصل يوم الانقلاب العسكري، لولا أن الله سلم ونجى أردوغان من الاغتيال بسبب عقيدة المهدي.
Aynı şey Erdoğan'a yapıldı. Nitekim Fethullah Gülen de Allah ruhunun kendisine hulul ettiğini ve Mehdi olduğunu ve Mehdi sıfatıyla Erdoğan'ın öldürülmesini emretti. Askeri darbe teşebbüsünün yapıldığı gün bu girişim oldu. Allah Erdoğan'ı korudu. Erdoğan Mehdi akidesi nedeniyle düzenlenen suikasttan kurtulmayı başardı.
المهم فهؤلاء الذين تركوا اليهودية كفروا بالتوراة وكذا، وهؤلاء عبدة الشيطان، لأنه اليهود ما بيعرفوش يعبدون الشيطان.
Bu sözde Yahudiler Yahudiliği terk etmiş, Tevrat vesaireyi inkar etmektedirler. Şeytana tapıyorlar. Çünkü dönme Yahudiler aslında şeytana taparlar. Bunların Hristiyan isimlerini alıp Hristiyan görünmeleri mümkündür, evet.
هؤلاء ممكن يعني الدفاع عن يأخذ الأسماء المسيحية، مجتمع مسلم يأخذ الأسماء المسلمة وممكن يكون كذلك.
Müslüman toplumda da Müslüman görünebilirler. Bu bize şaman veya şeytana taptıklarını söyleyen bir şahsın nasıl peygamberin adı olan Mustafa adını aldığını gayet iyi açıklamakta.
هذا يفسر لنا كيف أن شخص يقول نحن عبدة الشامان أو الشياطين ثم يحمل اسم مصطفى، اسم الرسول صلى الله عليه وسلم.
Burada Daily İslamist sosyal medya hesabı ondan söz ediyor.
فهنا في حساب الدين الإسلاميست يتحدثون عنه، وهنا التصريحات التي قالها: لسنا إخوة مسلمين ولا أخوة لنا غير الأتراك.
Yaptığı açıklamada burada bu şekilde yer alıyor. Biz Müslümanların kardeşi değiliz ve bizim Türklerden başka kardeşimiz de yoktur.
طبعا يقصد عبدة الشيطان فقط، يعني من هم الأتراك؟
Kastettiği kardeşleri şeytana tapanlar. Yani Müslüman olmayan Türkler.
لأنه كان دخل الانتخابات الماضية وقال إيه؟
Çünkü Ümit Özdağ geçen seçimlerde şöyle demişti.
إن حزب الإيديولوجية أتراك أصليين وأتراك غير أصليين.
İyi Parti'de asil ve asil olmayan Türkler var.
يعني لسه عاوز يعمل حرب بين الشعب التركي نفسه.
Yani bizzat Türk halkı arasında iç savaş çıkarmak istiyor.
يضيف من الآن فصاعدا لن يكون هناك سوى تنجري في السماء، يعني إلههم أو معبودهم هذا، وأبناء أوغوز فقط على الأرض.
Şunu ekliyor, artık bundan böyle gökte tek gök tengri, yani ilah ve mabutlarını kastediyor, yerde tek Oğuz'un çocukları var.
وهنا حضراتكم حسابه، انظروا، وهنا ادي التغريدة اللي هم
Arkadaşlar bu da onun hesabı. Bakın, işte söz konusu tweet burada. Gördüğünüz gibi böyle yazmış.
يعني هو بيقول إحنا لسنا مسلمين.
Yani kısacası biz Müslüman değiliz diyor.
طبعا حذف التغريدة ولكن يبقى أرشيف الإنترنت محتفظ.
Tabii bu tweet'i silmiş fakat internet arşivi onu hala saklıyor.
وهنا الترجمة قرأناها حضراتكم.
Burada da size okuduğumuz çevirisi var. Bu Adana Zafer Partisi İl Başkanı Yakup Yılmaz'ın hesabı.
هنا رئيس حزب النصر اسمه يعقوب يلماظ في حزب الظفر في ولاية أضنة، يقول أيضا نفس الكلام، يقول إن الإسلام خرافة عربية، وأولئك الذين يريدون العبادة باللغة العربية يجب أن يذهبوا إلى شبه الجزيرة العربية.
Yine aynı sözleri söylüyor. İslam Arapların uydurduğu bir efsanedir. Arapça ibadet etmek isteyenlerin Arap Yarımadası'na gitmeleri lazımdır. Burada da halka söverek tehdit ediyor.
وهنا حضراتكم يهدد الناس بالشتائم، يعني يصف الإسلام بأنه خرافة عربية.
Yani İslam'ı Arap efsanesi olarak tanımlıyor.
علما حضراتكم أن القرآن الكريم من أوله لآخره ليس فيه كلمة العرب.
Biliyorsunuz ki baştan sona Kur'an-ı Kerim'de Arap ırkçılığına dair tek bir kelime yoktur. Yani Kur'an asla Araplara hitap etmez, müminlere, Müslümanlara hitap eder.
يعني القرآن لا يخاطب العرب، يخاطب المؤمنين وهم المسلمين. الإسلام ليس فيه أعراق أصلا، يعني لا يميز بين أعراق، قال يا أيها الأتراك أو يا أيها العرب ولا أيها لن تجد كلمة العرب من أول القرآن لآخر القرآن، ولن تجد فيه شرح لتاريخ ولن تجد فيه شيء عن حياة الرسول صلى الله عليه وسلم.
İslam'da asla ırkçılık yoktur. Irklar arasında ayrım yapılmaz. Ey Türkler veya ey Araplar diye bir ifade yoktur. Baştan sona kadar içinde Araplara seslendiği tek bir kelime yok. İçinde Arap tarihine dair bir açıklama da yok. Resulün hayatına dair tek bir şey bulamazsınız.
وعلى فكرة في أحد المستشرقين أسلم بسبب هذا، يعني قال هذا الكتاب لو ألفه محمد كان حكى فيه شيئا عن أبيه، عن أبيه، عن جده، عن عائلته، عن قومه، لكن هذا القرآن كتابه الله سبحانه وتعالى.
Sanırım müsteşriklerden biri sırf bunun için Müslüman olmuştu. Eğer bu kitabı Muhammed yazsaydı, kendi anne baba dede aile ve kavminden söz ederdi diyor. Fakat bu kitap Allah Teala'ya aittir.
فتجد فيه حديث عن اليهود، عن النصارى، عن عبدة الشيطان أمثال جماعة أميت أوزداغ وهؤلاء، لكن لن تجد في القرآن الكريم حديث عن العرب على الإطلاق.
Yahudiler, Hristiyanlar ve Ümit Özdağ'ın cemaati ve benzeri şeytana tapanlardan söz eder. Fakat içinde mutlak manada Araplara hitap mevcut değildir. Bu münasebetle Anadolu'yu fetheden ve onu Müslümanlara mülk yapan ve Türk kabilelerini buraya getirip yerleştiren Allah rahmet eylesin Alparslan ve Osmanlı sultanlarıdır.
وبالمناسبة الذين فتحوا الأناضول وجعلوها ملكا للمسلمين وجاءوا بالقبائل التركية المسلمة الأناضول، ألب أرسلان رحمه الله والسلاطين العثمانيون، هؤلاء كانوا يؤدون صلواتهم وعباداتهم الإسلامية باللغة العربية.
Bu sultanlar namaz ve ibadetlerini Arapça olarak yapıyorlardı. Böyleydi. Bu topraklar Kur'an-ı Kerim'e ve Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine göre Allah'a ibadet edenlerin mülküdür.
فهذه أرض من يعبدون الله وفقا للقرآن الكريم ووفقا لما أنزله على الرسول صلى الله عليه وسلم. أنت لو مش عاجبك التاريخ أنت ولا جدك فتحوا هذه الأرض، فتحها، وهذه الأناضول ملك ألب أرسلان وملك العثمانيين وملك الشعب التركي المسلم الذي حارب من المساجد وقاد حروب الاستقلال التركية من قلب المساجد، وكل الصور تشهد لذلك.
Ey ırkçılar! Sen ve ecdadın bu toprakları fethetmediniz. Fethedilen bu Anadolu toprakları Alparslan ve Osmanlı'nın mülküdür, onlarındır. Artı camilerde örgütlenip Türkiye İstiklal Savaşı'nı yönetenlerin mülküdür, tamam mı? Nitekim savaşa dair tüm fotoğraflar buna şahit. Türkiye İslam çocuğudur ve bu halk Müslümandır.
فتركيا ابنة الإسلام وهذا شعب مسلم.
أيضا هنا حضراتكم أن نائب حزب الظفر في ولاية تركيا يقول أنه تحول من ديانة الدين وأن الإسلام دين عربي، وأن هدفهم في الحزب نشر الديانة الشمالية الخرافية تماما والتي تسمى التنغرية.
Arkadaşlar yine burada Zafer Partisi'nin Tekirdağ İl Başkan Yardımcısı şöyle diyor. Kendisinin Göktengri inancına girdiğini, İslam'ın Arapların dini olduğunu, partideki hedeflerinin Göktengri denen şamanist inancı yaymak olduğunu söylüyor. Buyurun yazdığı metni okuyun.
اقرأوا حضراتكم النص. حزب الظفر حزب ديني للشمالية أو عبادة الشيطان، وليس حزب سياسي عنده برنامج انتخابي.
Zafer Partisi'nin dini şamanist veya şeytana tapma dinidir. Seçim propagandasına sahip bir siyasi parti değildir diyor.
وهنا حضراتكم حسابه، انظروا وادي
İşte bakın, yazdıklarının çevirisi burada.
ختاما نكتشف أن الدولة العميقة لم يتم اقتلاعها بعد من تركيا، والدولة العميقة لا تزال تفسد كثير من الأمور في تركيا، ويجب على الحكومة التركية التعامل معها بحسم.
Sonunda şunu fark ediyoruz. Derin devlet Türkiye'den söküp atılmamıştır. Derin devlet Türkiye'de pek çok şeyi ifsad etmeye devam ediyor. Türkiye devletinin buna son vermesi gerekiyor.
هؤلاء الذين لا يمثلون الشعب ولم يفوضهم أحد أن يتحدثوا باسم الشعب، هؤلاء الذين يريدون ذبح الشعب التركي المسلم، يجب أن الحكومة التركية تتخذ معهم إجراءات رادعة وقوية، يعني اغتيال أو قتل ملايين الناس لمجرد أنهم مسلمون في تركيا بلد المسلم.
Halkın seçmediği ve halk adına konuşma yetkisine sahip olmayan bu kimseler Müslüman Türk halkının katledilmesini istiyor. Türkiye hükümetinin bunlara yönelik güçlü ve caydırıcı bir icraat ortaya koyması gerekiyor. Nasıl olur da Türkiye'de sırf Müslüman oldukları için milyonlarca insanın öldürülmesine çağrıda bulunabilirler? Nitekim Türkiye'yi Müslüman Selçuklular ve Osmanlılar fethetmiştir.
تركيا التي فتحها السلاجقة المسلمون وفتحها العثمانيون المسلمون.
Tüm bunlar bize şunu gösteriyor.
كل هذا يدل أن هذا حزب الظفر حزب لعبادة الشيطان، وأيضا عبدة الشيطان هم الذين قتلوا عثمان بن عفان رضي الله عنه منذ 1400 سنة بنفس الأسباب.
Zafer Partisi şeytana tapan bir partidir. Aynı şekilde 1400 yıl önce aynı sebeple Hazreti Osman'ı şehit edenler de şeytana tapanlardı. O yüzden diyorum ki, hiç kimse Hazreti Osman'ın şehit edilmesini anlamadan kendi ülkesindeki yerel ve uluslararası siyaseti anlayamaz.
لذلك أقول لا يمكن لأحد أن يفهم السياسة الدولية ولا السياسة المحلية لبلده إلا إذا فهم مقتل عثمان بن عفان ومن هو تنظيم عبدة الشيطان الذين قتلوا عثمان بن عفان رضي الله عنه.
Hazreti Osman'ı şehit edenler şeytana tapmayı örgütleyenlerdir. Bu yüzden cami ve minberlerde, televizyonlarda, filmlerde vesaire her yerde hep Hazreti Hüseyin'in şehadetinden söz ederler.
فلذلك تجد على المساجد والمنابر والتلفزيونات والأفلام يتحدثون عن مقتل سيدنا الحسين، وأن مقتل عثمان بن عفان هو أهم مليون مرة من مقتل سيدنا الحسين وأصعب.
Halbuki Hazreti Osman'ın öldürülmesi milyon kere Hazreti Hüseyin'in öldürülmesinden çok daha önemli ve çetindir.
ده رجل حوصر في بيته 40 يوما دون طعام ولا شراب، يعني كان بيدخل فرعون ويطلع ملك وملحق وعمره 85 سنة.
O derece ki 40 gün boyunca evinde aç ve susuz muhasara altında kalmıştır. 85 yaşında olduğu halde yiyecek ve içeceği temin etmeye izin verilmiyordu. Evet, kimse bunu konuşmuyor.
هذا يدل على أنه تنظيم عبدة الشيطان الذي قتل عثمان بن عفان أحفادهم إلى اليوم يحكمون العالم الإسلامي.
İşte bu şeytana tapan örgütün Hazreti Osman'ı şehit ettiğini kanıtlıyor. Onların torunları da bugün İslam alemini yönetiyor. Bunun en büyük delili kimse Hazreti Osman'ın şehadetinden bahsetmezken Hazreti Hüseyin'in şehadetinden söz ediyor.
وأكبر دليل أن لا أحد يتحدث عن مقتل عثمان بن عفان وكلهم يحكون عن منابر عن مقتل الحسين. أرجو الاستماع لهذا الفيديو.
Bu videoyu izlemenizi istiyorum.
هنا في فيديوهات على اليوتيوب أرجو مشاهدتها.
YouTube'da izlemenizi istediğim videolar var.
أسفل الفيديو رابط صفحات على فيسبوك وتويتر والقناة على التليجرام، أرجو الاشتراك في القناة.
Videonun altında Facebook, Twitter ve Telegram sayfalarımız var. Lütfen onlara da katılın.
هنا قائمة فيديوهات الوثائقية التاريخية، أرجو مشاهدتها لأنها في مجال التاريخ.
Burada tarihi belgeselleri içeren videolar var. Tavsiye ederim ve zile basarak kanalımıza abone olmanızı istiyorum.
أرجو منكم الاشتراك في القناة وتفعيل هذا الزر. وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.